Sevgili gençler, hepimiz gibi koronavirüs sizin de tüm hayatınızı etkilemiş durumda. Kaygılarınızın, endişelerinizin yüksek olduğu bir dönemi yaşıyorsunuz. Bu sıkıntıların içinde yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Sizlere armağan edilen bayramın coşkusunu bile bu yıl daha eksik yaşamak zorunda kaldınız. on dokuz Mayıs büyük bir mücadelenin başlangıcı, yeniden doğuşun simgesi. Aynı zamanda geleceğimizi emanet ettiğimiz siz gençlere adanmış en önemli tarihtir. Mustafa Kemal Atatürk yüz bir yıl önce kurtuluş mücadelesini büyük bir azim ve kararlılıkla başlatan genç bir subaydı. O günde ülkemiz büyük zorluklar içindeydi. Bugün de Covid on dokuz salgınının etkileriyle tüm dünyayla birlikte yine tarihi bir mücadele veriyoruz. Ancak şartlar ne kadar zorlu olursa olsun en büyük güvencemizin yine siz gençler olduğunuzu biliyoruz. Bu sıkıntılı sürecinde bin dokuz yüz on dokuz ruhunu yüreğinde taşıyan gençlerin gücüyle ve Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi en hakiki mürşit olan ilimle üstesinden geleceğimize inanıyorum. Sevgili gençler, Covid on dokuzu hep birlikte yendikten sonra bizi bekleyen yeni dünya aslında sizlerin dünyası olacak. Dijitalleşmenin içine doğmuş ve onunla büyüyen sizler yeni dünyanın ruhuna, kurallarına, donanımına zaten hakimsiniz. Bilgiye erişimin bu kadar yüksek ve teknolojinin bu kadar geliştiği günümüzde sahip olduğunuz donanımla bilimin ışığında emin adımlarla ilerleyeceğinizden eminim. Geleceği, bu yeni dünyayı en başarılı siz yöneteceksiniz. Sizlere güveniyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını minnet ve saygıyla anıyorum.